Ay çok mahcubum Karan. Ben o herifin gözünde kendimi rezil ettim değil mi?
Ya, ya anne kim o adam ya? Kim o adam anneciğim? Kim? Şerefsizin teki. Sen kendini rezil etmedin. Tamam mı? Mahcup olmana gerek yok. Mahcup olması gereken birisi varsa o da o rezil. Neyse anneciğim, neyse. Hadi sen bunları düşünme. Yat dinlen biraz. Tamam mı?
Çocukken de çirkinmişsin. Hiçbir kız seninle mezuniyet balosuna gitmek istememiştir herhalde.
Senin o çirkin bulduğun çocuk var ya, bütün kızlar o çocukla dans etmek için sıraya giriyordu. Şaka şaka. Ben de senin küçüklüğünü merak etmiyor değilim yani. Saçlar yine böyle miydi?
Çok güzel bir kere.
Bence de. Aysel, annemi yalnız bırakmadığın için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Ama ben ne yapacağım Aysel? Hı? Ne yapacağım ben? Annemi eve kilitleyemem. Her daim yanında olamam. Yabancı birinin evde durmasını da istemiyor. Ya başına daha büyük bir bela açarsa? Mahvolurum ben. Ne yaparım o zaman?
Üzülme. Düzelecek.
Umarım. Umarım düzelecek. Bugün benim için yaptığın çok kıymetli. Sana minnettarım. Benim bu hayatta annemden başka kimsem yok Aysel. Yani yoktu. Artık sen de varsın.
Git başımdan dediğim Aysel, iyi ki gitmedi başımdan. İyi ki varsın. Her şey için çok teşekkür ederim Aysel. Sen benim için çok kıymetlisin. Bunu sakın unutma, olur mu? Pardon.
Açma. Ee, yani şimdi ya, konuşmak istemezsin falan diye dedim.
Görev beklemez.
Alo Karan.
Aleyna.
Ben şirket yakınlarındayım. Geleyim mi? Çıkışta bir şeyler yaparız.
Ben bugün erken çıktım. Halletmem gereken birkaç işim vardı. Başka zaman bir şeyler yapsak.
Tamam. Bu arada sana çok güzel bir haberim var. Ben iş buldum. Yarın başlıyorum.
Ne güzel, hayırlı olsun. Benim şimdi kapatmam lazım Aleyna. Görüşürüz.
İyi. Görüşürüz.
Benim annemin doktorunu aramam lazım. Başka çarem yok.
Ha, sen ara şey, bak işine, ben çıkıyorum zaten.
Aysel. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Ee, bugün Aleyna ile buluşmazsın değil mi?
Bugün değil. Dikkat et.
Ya işe girdiğimi söyledim. Hiç ilgilenmedi biliyor musun? Halbuki dün o kadar konuştuk.
Sen hangi ara iş buldun?
Ya yolda gidiyordum, bir dükkanda bir ilan gördüm, hemen içeri girdim.
Hı.
Hayır yani o kadar ilgiliyken ne oldu birden? Acaba böyle bahsetmediği, anlatmadığı bir derdi sıkıntısı mı var acaba?
Nereden bileyim canım, yarın sorarsın.
Hayır niye soruyorum? Ben niye sormak zorunda kalıyorum? Her şeyimi anlatıyorum ben ona. O niye anlatmıyor?
Ay güvenmiyorsan ayrıl o zaman. Yani belki böylesi ikiniz için de daha iyidir hem.
Hayır ayrılmayacağım Aysel. Ayrılmayacağım, yok öyle bir şey.